Merhaba, ben Doktor Bahar. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bugün size ben fotoğraf çekerken nelere dikkat ediyorum, kafam nasıl çalışıyor bir parça onu anlatmaya çalışacağım. Karşıma bir yemek çıktığında, başlıyoruz. Bir. Karşıma bir yemek çıktığında önce nereden çekeceğimi düşünüyorum. Tepeden mi, karşıdan mı, 45 dereceli mi? 45 derecede bizim yemek sofrasına oturduğumuzda aslında yemeği gördüğümüz açı, yani şöyle baktığımızda yemeği gördüğümüz açı 45 derece oluyor aşağı yukarı. Ve bizim en çok görmeye alışık olduğumuz açı da bu. Yemekleri iki kategoride düşünebilirsiniz. Yüksek yemekler ve yassı yemekler. Gelin size birkaç tane örnek göstereyim ve oradan anlatayım. Mesela bu hamburger yüksek bir yemek. Çünkü bir dolu katmanı var ve ben bu katmanları gördüğüm zaman aslında lezzetli hale geliyor. Bu hamburgeri ben tepeden çekebilirdim ama o zaman sadece bir ekmek görürdük. 45 dereceyle çekebilirdim ama o zaman buradaki pastırmaları, şu ekmeğin şuradaki yanmışlığını falan görmeyecektik. Ve o lezzet bana geçmeyecekti. Ne yaptım? Tam karşıya indim, ona odaklandım. Bir de alan derinliğimi arttırdım ki arkadan kopsun. Bunlarla ilgili detayları daha sonra vereceğim. O bugünün konusu değil. Dolayısıyla ne oldu? Karşıdan gördüğüm kocaman bir hamburger oldu ve bütün lezzet katmanlarını da gördüğüm için bir anda ağzımın suları akmaya başladı. Mesela karşı açıya bir örnek daha. Bu da bir böyle içi buzla dolu, terlemiş, bunlar tanenin etrafını sarmış gaz baloncuğu mu deniyor onlara?
Hava kabarcığı.
Hava kabarcıklarını görüyorum.
Dünya tozu gaz buydu.
<laughs> 10 100 bin baloncuk görüyorum burada ben. Şimdi hemen düşünelim. Ben bunu tepeden de çekebilirdim. Tepeden çekseydim şu kadarcık bir şey görecektim. Hiçbir şey anlamayacaktım. 45 derecede görseydim bunların, bütün bu güzelliklerin hiçbirini görmeyecektim. Dolayısıyla karşıdan bunu kahramanlaştırmak yapabileceğim en güzel şeylerden bir tanesiydi. Hemen geçiyorum. Tepe açı. Bizim kültürümüzde börek, pide, lahmacun, pizza gibi şeyler çok fazla var. Ve bu kadar yassı yemekleri karşıdan çekmeye çalıştığınızda ya da 45 dereceyle çekmeye çalıştığınızda zorlanabilirsiniz. O yüzden tepeden görmek ve bunu bir grafik gibi görmek, yani nasıl diyeyim, grafik bir kompozisyon gibi görmeye çalışmak her zaman çok daha fazla işe yarar. Mesela burada, oh çok hızlı gittim.
Dur o zaman bir saniye.
Mesela Refika ile bir dergi için yaptığımız bir yemekti bu. İncirli yufkadan pizza. Bunu ben böyle karşıdan çekmeye çalışsaydım sadece şuradaki yufka kalkıklarını görecektim. Yandan 45'le çekmeye çalışsaydım çok anlamayacaktık ne olduğunu. Ama tepeden çok güzel gözüküyor. Hem de kompozisyonu başka şeylerle tamamlayınca bir anda böyle bir fotoğraftan fırlayan bir yemek haline geliyor. Bu da öyle. Bu da tepsi köftesi.
Değil mi?
Sini köftesi.
Pardon. Sini köftesi. Şimdi bazen hani bir şeylerin içini göstermek de çok önemli. Tepeden bir şeyin içi gözükmez gibi düşünmeyin. İçini kesip içindekilerden bir parça buraya döküldüğünde vesaire çok da güzel bir efekt alabilirsiniz. Ondan sonra bir de 45 derece var. Yani 45 derece 20 derece olur, 35 derece olur, 65 derece olur. Orada böyle bir matematik hesabı yapmıyoruz aslında. Açılı bir bakış. Burada da şey önemli, yani hani içini mesela çorbalarda, sulu yemeklerde, böyle tavuk tabaklarında falan filan aslında bu açı çok işe yarıyor. Burada mesela ben hani göstermek istediğim şey ne? Bu Türk kahvesi, Türk kahvesi olduğu için bir Türk bardağı var. Hani desenler vesaire, içindeki dondurma, üzerindeki beze. Bunların hepsini görebildiğim ama yakın plan bir şey için burada 45 dereceyi tercih etmişim. Gene bu da ay, ağzım sulandı. <laughs> Gene bu da onlardan bir tanesi. Tam karşıdan olsaydı belki sadece şuraları görecektim. İşte tepeden olsaydı buradaki bu üç boyutu algılayamayacaktım şeyin, incirin arkasını, hacmini. Dolayısıyla 45 dereceden hem de biraz hareket katarak fotoğrafa çok daha güzel bir şey elde edebilirsiniz.
Hatta böyle tam galiba ısırmalık hissini verebilen ama hani uzansam ısırabileceğim hissini veren de bir açı bu arada.
Aynen. Zaten aslında çektiğiniz bütün fotoğraflarda onu yakalamak gerekiyor. Size lezzetli gelmiyorsa, sizin ağzınızı sulandırmıyorsa, sizin iştahınızı kabartmıyorsa biraz daha uğraşın. Bu açıydı. Açıda 3 temel şey var. Tepe açı, karşı açı 45 derece. Kabaca yemeğin yüksekliğine ya da yassılığına göre bir şey planlayabilirsiniz ve öyle yola çıkarsınız ama asla kural da değildir. Bazen bazı yemekler çok farklı açılardan güzel görünebilir. Artık dijital çağdayız, muhakkak deneyin. Bu böyle hamburgerdir, karşıdan çekilir diye yapmayın. Yukarı çıkın, kapağını kaldırın, sağdan çekin, soldan çekin, muhakkak deneyin. Gelelim ikinciye. Karar verdim ki karşıdan çekiyorum ama yatay mı çekeceğim, dikey mi çekeceğim? O da önemli bir şey. Çünkü gün ışığıyla çalıştığım için tripodla çalışıyorum. Her şeyi değiştirmek o kadar hızlı olmuyor. Burada mesela önemli olan şu, çektiğiniz şey büyük bir şey, yani gene aynı şey aslında, yüksek bir şeyse dik kadraja gidebilmek, yatay yassı ve geniş bir şeyse de yatay kadraja gidebilmek. Yüksek bir şey yatay kadrajda çekmeye çalıştığınız zaman çok fazla boş alanınız oluyor. Oraya bir şey yazacaksanız sonra çok mantıklı olabilir ama orayı doldurmakla da uğraşmak gerekiyor sonrasında. Mesela burada işte bu bir simit, simit üzerinde humus üzerinde
Süzme yoğurt.
<laughs> süzme yoğurt, kaşık salatası ve falafel var. Tabii ki yani yakına girmişim ama yatay bir şey olduğu için, büyük yuvarlak bir şey olduğu için yatay çekmeyi tercih etmişim. Bu da Refika'nın Trabzon hurmalı bezesi. Bu da aslında yüksek bir şey. Dolayısıyla bunu dik kadrajda çekmek mantıklı. Bunu ben yatayda çekseydim ne olurdu? Şurada kocaman bir boşluk olurdu. Grafik olarak güzel olabilir. Gene işte bir şey yazmak isterseniz, orayı boş alan olarak kullanmak isterseniz ama yemeğe yaklaşmak her zaman lezzeti arttırır. Bu da benden size bir sır olsun. Dolayısıyla olabildiğince yakın, olabildiğince boş alandan uzaklaşarak çekmeye dikkat edebilirsiniz. Üçüncü konu esas oğlan ya da esas kız. Yani her dizide, her filmde bir tane başrol oyuncusu var. Sizin de her karenizde bir başrol oyuncusu olsun. Çektiğiniz şeylerin hepsi aynı olabilir. Hepsi poğaça, hepsi kurabiye, hepsi börek. Ama birini seçin. İçlerindekinin en güzelini, en malzeme, yani nasıl diyeyim, malzemeyi en iyi gösteren, en iyi kızarmış, en iyi kenarından patlayıp peynirini çıkarmış. Artık hangisi ise sizin için o.
Aslında mükemmel olanı değil, baş karakterli olanı.
En lezzetli gözükeni. Aynen. Yani aslında şey gibi bir toplu bir şeye baktığınızda siz hangisini seçerdiniz? Zaten sizin gözünüz en güzel şeyi seçeceği için doğal olarak onun başrol oyuncusu olma ihtimali çok yüksek ve onu kadrajınızda en ön plana alın ve muhakkak ona odaklayın. Cep telefonuyla da çekiyor olsanız, normal kamerayla da çekiyor olsanız netliğiniz muhakkak başrol oyuncusunun üzerinde olsun. Mesela burada dört tane kavala kurabiyesi var ve kahve var. Hepsi birbirinin aynısı aslında ama ben bunu beğenmişim, bunu ön plana almışım. Hem şeklini görüyorum, hem bademlerini görüyorum, hem netliğim burada. Yani kahvede değil netliğim, şundakinde değil, buradakinde değil, buradakinde değil, burada. Dolayısıyla bu fotoğrafa bakanın ilk gördüğü şey, ilk dikkatini çeken şey bu. Bizim amacımız o. Başrol oyuncusu en çok pohpohladığınız, en çok gösterdiğiniz şey olmalı. Bu da 3. Geldik 4'e. Ne zaman lezzet olur? Böyle peynir patlar, yumurta patlar, bir şey ısırılır, çıtırdar. Tamam, fotoğrafta çıtırdamayı duyamayabiliriz ama üstüne bir şeyler dökülür. Lezzet odur aslında. Dolayısıyla siz çektiğiniz fotoğrafta o hareketi biraz olsun yansıtabilirseniz, biraz kirletirseniz, işte atıyorum üstüne attığınız yeşillik şuraya düşerse ya da kırmızı, bu yumurtayı böyle bırakabilirdik ama akıtınca o hareket, o içinden taşmışlık, o bereket zaten güzel gösteren şey. O zaman işte insanın ağzının suyu akıyor. Akıyor mu Jackie?
Hı hı. Bayağı akıyor şu anda.
Bayağı.
Ağzım sulandı.
Tamam. Gelelim son karemize. Burada da gene yaşanmışlık var. Isırmışım. Buradan bir parça çikolata akmış, hala akıyor. Burada bir hareket var. Ondan sonra benim baş kahramanım bu. Yatay bir kadraj yapmışım. Dikey bir şey yapsaydım belki havada çok fazla şey olacaktı. Şurada aşağıda akan şeyler var falan. Dolayısıyla aşağı yukarı bunlar. Bu dört şeyi aklınızdan çıkarmayın. Hep bu sıralı düşünün. Hangi açıdan çekeceğim? Yatay mı çekeceğim? Dikey mi çekeceğim? Baş kahramanım kim? Ben bunu nasıl yaşar kılacağım? Hızlı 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 bunları düşünüp Refleks haline getirdiğinizde aslında fotoğraflarınız çok çok daha güzel olacak. Bunlara örnek bekliyorum. Ne olur beni Instagram'dan hashtagleyin. Yorum yapıyorum, yaparım. Ondan sonra başka görmek istediğiniz şeyler varsa muhakkak ne olur yazın. Ona göre bundan sonra neler anlatacağıma ben de sizin isteğinize göre karar vermek istiyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.